Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Hasan'la birlikte arkadaşlar çift hesaplaşma oynayacağız. Kupa kasacağız arkadaşlar. Kasabildiğimiz kadar kupa kasacağız. Hasan on iki bin kupa oldu arkadaşlar. Ben de altı bin kupa olmaya çalışacağım. Ama bu videoda altı bin kupa olmayacağım, haberiniz olsun. Kupa kasacağız arkadaşlar. Biraz karakterlerimizin rütbesini yükselteceğiz arkadaşlar. Aslında rütbe yükseltmek pek iyi değil ama çünkü eksi yediğinde bayağı bir eksi veriyor sana. Biz yükselteceğiz arkadaşlar. İlk olarak Tick'le oynayacağım ben Hasan. Hadi hemen videoya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Hasan'ın görevi varmış. yedi maç kazanacakmışız. Bu arada like atmayı unutmayın. Arkadaşlar Hasan'ın dediği gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım arkadaşlar. yedi maç kazanmamız lazım. Hasan'ın yani Hasan'ın da görevini yapalım artık yani. Bir görevini yapalım onu artık. Ya benim görevler var da yani ben video dışında yapıyorum. Hasan alır onu zaten. Okey, benim atmama gerek yoktu ama neyse. Şu ortaya bir ben bir gömeyim böyle. Az bir şey sesini kısayım ben arkadaşlar. Al. Bu aralar oyunda cidden bir şey var. Hem Hasan'ın interneti böyle şey oluyor. Kötü oluyor. Hem de benim. Oo, öldük ki biz net. Ya internet bir gitmesin ya. Siz de gelmeyin, bir taraftan Poco, bir taraftan bilmem ne, bir taraftan şey, bak bula bak. Hasan ölme, Hasan ölme, Hasan ölme. Oo, bir dakika arkadaşlar, sesim. Kapat. Meyda tamam, okey. Bul. Ne oldu lan? Aa, Hasan ölmüş, bula da alacaktım ben cidden. Hasan ölmüş ama dalmayayım. Okey, Hasan da geldi, ben buradan bir ikiliyim ben. Ya bir dur hele. Bence kazanamayacağız bu maçı. Hasan ölme, Hasan ölme, Hasan ölme. Kaç kaç. Şöyle bir şey açayım, bu elden sonra, sonra zaten şey yaparız. Efektleri de kısarız. Aa, ben de doğdum. Hadi bakayım. Ah. Arkadaşlar sesim gelmeyebilir. Ha, eksi yedik. Hasan da ölmüş. Aa, altmış bin hasar ver maç var. Dur, o zaman ne yapacağız? Buradan efektleri de kısacağız. Sesi fullleyeceğiz. Okey. Tikle oynamayacağım. Bo. Artık tik. Okey, hazırız. yedi maç kazanmamız lazım Hasan'a.
Hasan da YouTube çekti arkadaşlar. Onun kanalına da gidip abone olun. Ve onun videosunu izleyin. Bir video çekti ama tam izleyemedim. Baktım sadece, like attım çıktım. <laughs> Ya izliyor olacağım ben sonra. İzliyorum zaten sonra. Kusura bakma arkadaş olamayık. Al kutu senin olsun, al. Al al, tamam tamam. Tamam al al. Al kutu senin olsun. Al bak, kutuya sıkıyorum. Kutuya sıkıyorum. Bekle. Bak bir de gülücük atıyorum. Hadi bay bay. Kendine iyi bak. <laughs> Yapma be, sana kutu verdik. Bir yüklüyüm, sen yedi yüklüsün. Sekiz yüklü oldun tabii. Sana kutu verdim, anladın. Bu iyiliğimi unutma ve Nani bizi öldürecek. Nani. Benim arkadaşıma karışamazsınız. Hele özellikle sen Nani. Tamam karışa. Of of. Diğer maç arkadaşlar. Let's go. Ben de Colette seçtim arkadaşlar. Hasan da Daryl seçti. Colette ile bayağı iyi oynuyorum ben. Kaç el attık? iki el mi? iki ya da üç el at. Yok. iki el attık aynen. Hasan'ın görevini tamamlayamadık. Bul. Bana karışmak istemezsin ha. bin üç yüz mü neye vuruyorum? Haberin olsun. Haberin olsun. Haberin olsun. Uf, bomba. Hasan git git arkaya git, Dynamike'ı öldürürsün. Gitse Hasan Dynamike'ı alır mı acaba? Hasan Hasan sinirlendi. Uf. Hayır. Benim ultim şeydi değil mi? Gidip geliyordu. Ben Bo zannettim kendi. Bo kullanıyorum zannettim. Hasan'ı da görmüyorlar. Bak bak bak, yine Bo zannediyorum kendime. Bo çünkü fırlatıyor ya, oradan ben de şey yaptım. Gel kapışalım istersen. He? He? Ya. İki kişiye dalma aslanım. Öyle bir de Colette de varsa takımda. Hiç dalınmaz. Hiç. Arkadaşlar sekiz bit alacağız. yedi yüz kupa alırsak çok iyi. Hesaplaşma. Oo, gördüm onların yerini. Şuradalar ama bizim canımız olmasa bile biz yine de dalar mıyız? Biz yine de dalarız. Aha.
Ben nasıl öldüm ona? Tiki alırsın Hasan. Kaç oradan kaç. Şu an beni duymuyor Hasan. Ben de onu duymuyorum. Kaçsın. dört üç saniye sonra ben doğacağım. Bak tik fırlatsa çek. Tik, gel buraya gel. Selam. Ben iki dakika bir ışınlanıp gelebilir miyim? Heh. Heh. Öldük. Bakalım Hasan. Hasan izleyelim yani. Evet, evet. Birini aldı ama Hasan yanlış yere yuvarlandım. Öldü, alanı öldü. Ala ben doğdum, ben doğdum, ben doğdum, ben doğdum. Yes. Çok iyi. Bak orada bir mantık hatası yaptı. Alana direkt almasaydı ama yine de aldık. Hiç sorun değil. Aldık mı aldık. Ah mis. Tekrar oyna. Durdurarak yapacağım arkadaşlar. Bu aralar depolama alanımı açtım zaten. on dört on beş dakikalık videolar çekiyorum. Ama tabii on iki dakikalık videolar da çektim. Zaten son iki attığım videoyu iki, iki gün önce mi? Dün mü atmıştım? Yok. iki gün önce atmıştım. on iki dakikalarda onlar. İki videoyu bir anda on dört on altı yapsaydım. Çünkü bayağı onun editlemesi var. Hadi editi geçtim. Uğraşırsın on dakikalık beş dakikalık işte. Şey var. Ee, onun yüklenmesi var. Onu yükleyeceksin ondan. Nani miydi? Ben bunu Rico zannettim. Rico da tek göz ya. Hasan Hasan. Bu arada dün dün mü yoksa ben kaç en son attığım video tabi bundan önceki video şey demişim ben. Ee, talet mi ne demişim? Yorumlara yazmış biri. O talet değil taret. Taret mi ne yazmış? <laughs> Onun onun altına da ona biri cevap vermiş. Sana ne istediğini söyler. <laughs> Çok güldüm. Hayır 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 hayır. Öldüm ki Hasan gelmeden öldüm. Yo, hesaplaşmaya kaldık. Uf, Hasan ölme, Hasan ölme. Okey. Diğer maça Evet arkadaşlar yine tekrar oyna yaptık ve bu maç bayağı bir hasar vereceğim. Görevimizi tamamlayacağız. Ortalama iki dakika falan sürüyor maç. Haberiniz olsun. Ben kaç dakikalık çekeceğim videoyu? on dört on beş dakikalık çekerim diye düşünüyorum. Hey. Hey. Sakin olun. Sakin olun. Uf, sen de yargı dağıtıyor orada.
Oo, sen de görünmez mi olmuşsun ya? Ben seni görüyorum ama. Ha, hesaplaşma. Bak ultim elimde. Aa, sen de. Sen de öldü zannettim ben. Hasan orada birini öldürdü. Neyse kazandık sonuçta. Hasan bunu... Of of. Çıkmayacağım. Hasan'ın görevini tamamlamamız lazım. Durduracağım arkadaşlar. Hasan'ın görevini tamamlayacağım. Sonra açacağım çünkü beş dakikamız falan bir şey kaldı. on dört dakika yaparsak. Arkadaşlar maç attık. Bu arada sekiz bit almama çok az kaldı. Şu an dört bin dört yüzüm. dört bin beş yüz olduğumda yo dört bin beş yüz beş bin dört yüzüm. beş bin beş yüz olacağım. Ondan sonra altı bin olduğumda sekiz bit. sekiz bitten sonra yedi binde alırız biz, okey. Let's go diğer maça. Evet arkadaşlar, durdurmadan geçeceğim. İki maç atacağız zaten, şey olacaktır büyük ihtimal. Bitecektir. Belki arkadaşlar on dört dakikada yapamayabilirim ha. Yani tam, tam karar vermiyorum çünkü şey var. Video geç yükleniyor. Pazar günleri atmayacağım arkadaşlar. Çünkü pazar günleri de artık dinlenelim yani. Bir dinlenme günümüz olsun bizim de, değil mi? Her gün video atmaya uğraşıyoruz Hasan'la. Pazar günleri dinleneceğiz arkadaşlar ama cumartesi günleri gelecek. Sadece pazar günleri gelmeyecek. Yani altı gün atalım. Yok la nasıl? altı gün atalım bir gün dinlenelim mi oluyor? Herhalde öyle oluyor. <laughs> Ya bana bulaşmayın ya. Cidden ölüyorsunuz sonra ya. Ha? İstersen tar olsan. Tamam. Ben kaçarım yine de. Lan! Lob. Aa, canını fulletti. Kaç. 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 Abi. Tamam abla. Tamam. Tamam, bir saniye kaldı. Neyse Hasan geldi değil mi? Aynen. Hasan alır onu, Hasan alır. Hadi Hasan. Hadi Hasan. Ah. Gerçi benim bir sorunum yok. Bakayım on bir dakika olmuş. Okey, tekrar oynayalım. Arkadaşlar biz videoları böyle çekerken Hasan da zaten bir videosunda söylemiştir. Yani ilk birlikte bir şey yapıyoruz, bir kuruyoruz, anlaşma yapıyoruz, toplantı yapıyoruz. Mesela bir gün ne çekeceğiz, ondan sonra cumartesi ne çekeceğimizi buluyoruz. Sonra pazar günü ne çekeceğimizi buluyoruz.
Onun için bayağı şey, bir gün dinlenmemiz lazım. Biz şimdi mesela yarın çekeceğimizi bugün bakıyoruz ne çekelim falan, oyunlar araştırıyoruz. Ondan sonra çekiyoruz. Bu arada Hasan'a yardıma gitmem lazım ama benim de canım o kadar çok değil derken buradaymış. Küçük fare buradan çıkmış. Aa nasıl? Hayır. Uf, ultisine gittim. Neydi onun ismi? Onun ismini de unuttum. Evet arkadaşlar, Poco seçtim. Görevim vardı. beş yok altmış bin puan iyileşme. Yani canımızı gideceğiz adamlara, canımızı azalttıracağız. Sonra da canımızın yükselmesini bekleyeceğiz. Ve ben onu yapacağım. Ama Hasan'ın Hasan'a yardım edeyim. Bu kutulara vurayım biraz, sonra gideyim. Mermisi boşa gitmesin biri dalarsa. Hasan gelmene gerek yok yani. Bu vur vur bana. Heh, tamam bu kadar yeter. Bekle dolsun canım. Bir dakika. Heh, şimdi vurabilirsin yine. Vur vur Poco vur. Heh, biraz daha vur. İlk defa adamın vurmasına izin veriyorum. Hadi hadi vur vur. Korkma korkma gel. Ben görev yapıp gel. Evet arkadaşlar. Diğer maça girdik. Bu maçta da durduracağım. Uzun olmasın. Let's go. Evet arkadaşlar, burada kesi kesi koyacağım. on dört dakika yapacağım videoyu. Hatta bakayım. Durdurayım. Aa öleceğiz. Dur şöyle şu. Arkadaşlar daha demin nereden kaçtım bilemezsiniz. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.